Çok aziz ve muhterem seyirciler, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hayber dönüşü olaylarını sizlere sırayla anlatmaya çalışıyordum. Şimdi Umretül Kaza denilen Umre seferinden söz edeceğim. Bugün konuşmamda. Umre, lügatta ziyaret anlamına gelir. Dinde Kabe-i Muazzama'yı ihramlı olarak tavaf ve sonra da saiden ibarettir. Ve sünnettir. Sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Buhari Müslim hadisi El umretu ilel umre keffaretun lima beynehuma. Ömre ile ömre birbirinin arasında geçen günahların kefaretidir buyuruyor. Gene bir hadis: Tabi'u beynel hacc vel umre fe innehuma yenfeyanil fakr ve zunub kema yenfel kiru habsel hadid. Ee, hac ve ömreyi arka arkaya yapın. Elinize fırsat geçtikçe devam edin. Çünkü bunlar evet fakirliği giderir, günahları temizler ve demirci körüğünün demirin kirini giderdiği gibi insanı günahlardan tertemiz eder. Ee, Haccı mebrurun karşılığı ise ancak cennettir. Haccı mebrurun karşılığı cennettir diye buyurmuşlar. Onun için imkanı olan, fırsat bulan hem memleketindeki fakir fukarayı gözetsin, kamuya yararlı vakıflar yapsın, umuma hizmet etsin, hem de böyle fırsat imkan buldukça bu ibadetleri yapsın. İşte bu müjdeleri Peygamberimiz veriyor. Tüm hadis kitaplarında var bu. Ömre günahların kefaretidir. Rızkın bollaşmasına sebep olur. Mutluluk sebebidir. Efendimizin sözü bu. Ee, onun için ömre yapmalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten sonra e, dört ömre yapmıştır. Evet, Medine hicretten sonra. Bir, daha evvel Hudeybiye'de anlattığımız, yani orada dönüp geliyor ama Allah onun ihramdan çıkarken oradaki ashabın kıllarını rüzgarla Kabe'ye gönderiyor. Peygamberimiz diyor ki bu ömre sevabı aldığınızın, ömre yaptığınızın alameti. E, bu bir. Ondan sonra şimdi anlatacağım işte bu şeyde Hudeybiye musalahasına seneye yapacaksın diye tayin edilen göm ömre. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra Huneyn Savaşı'ndan dönüşünde bir ömre yapmış. O üç. Bir de farz olan haccı, veda haccını yaptığı, yaptığı sırada yaptığı ömre olmak üzere dört ömre yapmış hayatında. Şimdi bu ömretül kaza da deniyor buna yahut ömretül kaziye de deniyor. Çünkü E, Hicretin yedinci yılında Zilkade'den yapılmış. Hudeybiye'de karar verilmişti seneye yapılacak diye. Ondan yani yapılmayan, yarıda kalanın değil, o geçerli, sevabını aldılar ashab-ı kiram. Bu o zaman karar verilen bir ömre olduğu için ümretil kadıyye veya kaza deniyor. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vakit gelince e, Huneyn'e katılan, Hudeybiye'ye katılan tüm sahabeyi uyardı. Hepiniz dedi hazırlanın, şehit olanlar hariç. Ayrıca katılanlar da katılsın. iki bin kişi hazırlandı sahabeden. Ee, Medine'ye Ebu Ruhmül Gıfari'yi bıraktı ve bu defa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüz tane de silahlı, atlı birlik hazırlattı. Başına da Muhammed bin Mesleme'yi kumandan tayin etti. Ee, bu silahları Mekke'ye sokmak için değil, müşriklerden herhangi bir e, tepki gelirse ihtiyaten Mekke'nin yakınında bir yere koymak üzere almıştı. Sonra hazırlıklı olarak Zülhuleyfe'ye kadar gittiler. Medine'nin Medine'ye dokuz on kilometre mesafedeydi burası. Şimdi bitişmiş hemen hemen. Orada Abar Ali diyorlar. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihrama giydi, ihrama girdi. Tüm ashab ihrama girdiler ömre maksadıyla. Lebbeyk çektiler ve kesmek üzere de deve nişanladılar. Onların başına da bir çoban tayin etti. Onları önden gönderdi. Muhammed bin Mesleme silahlı yüz kişiyle e, Merrüz Zahran denilen Mekke'ye beş mil mesafede yere gelince Kureyşliler e, silahlı yüz kişinin atlı süvari geldiğini gör, gördükleri için telaşlandılar ve korktular. Savaşmaya geliyor herhalde diye zannettiler. O da dedi ki peygamber arkada geliyor, yarın gelir dedi. Beklediler. Ertesi gün peygamberimiz geldi. Biz dedi savaşmaya gelmiyoruz. Biz Müslümanız. Sözümüzde dururuz. Biz anlaşma on sene savaşmamaya imza attık. Bu sözümüzde duracağız. Yeter ki siz durun. Ben dedi bu silahları size Mekke'ye sokmak için gelmiyorum. Mekke'ye normal şeyimizle, hac kılığımızla gireceğiz diye onlara teminat verdi. Onlar da <clears throat> Mekke'yi boşalttılar. Mekke'nin, Kabe'nin kenarında <clears throat> Mekke'nin civarındaki evleri boşalttılar. Dağlara, tepelerine çıktılar. Bir kısmı çıkmadı müşriklerden. <clears throat> Çocuklar, kadınlar da çıkmadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarın Mekke'ye girdiğimizde güçlü görünün buyurdu. Çünkü Mekke kuru havalı, Medine sulak bir yer, <clears throat> hurma bahçelikleri, bahçeleri bol olan bir yer. Sahabeden bir kısmı oraya gidince hastalanmışlardı. <clears throat> Hastalıktan dolayı e, zayıfladılar. Bu haber onlara ulaşmıştı.
E, Mekke'de Müslümanlar cılız, zayıf, beceriksiz ve e, aralarında e, konuşuyorlardı, küçümseyerekten konuşuyorlardı. Peygamberimiz bunu haber aldığı için yarın dedi Mekke'ye girdiğimizde güçlü görünün ashabım buyurdu. Evet, kurbanlık develeri Zivtuva'ya gönderdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortada tüm sahabi e, çevresinde yüksek sesle lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk yüksek sesle çekilir. Peygamberimizin özellikle bize tavsiyesi budur. Mesela tekbiri yüksek sesle çektirmemişti. Arz etmiştim Allah sağır değil diye. Ama lebbeyk çektiriyor çünkü anlamı şeytan kahrolsun. Ta uzak yollardan para harcıyorsun, uykusuz kalıyorsun, zamanını ayırıyorsun. Şeytan da işte gitme etme falan diye bir sürü engeller, engelleri aşmışsın. İşte sana rağmen Allah'ın emrine, haccet emrine uydum, buyur ya Rabbi buyur. Emrine amadeyim diye geldim diye şeytana rağmen yüksek sesle söyletiyor. Aynı zamanda imanımızı teyit edici, vahdehu la şerike le gibi, teksin şerikin yoktur gibi cümleler var. Lebbeyk yüksek sesle söylenir. Usul budur. Peygamberimizin çizdiği usul lebbeykin yüksek sesle söylenmesi. Hanımlar hariç, erkekler tabii gırtlaklarını yırtacak kadar da değil de böyle ıngır sangır da değil. Yüksek sesle usul budur. Sünnet olan budur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hacun tepesinden ki o Hacun mevkinde Hazreti Hacı Anamız Cennet-i Mualla deniyor oraya, orada yatıyor. Onun yanındaki tepeden Seniyyetül Ulya denir oraya, Mekke'ye girdiler. Mekke'ye girdiler. Mescid-i Haram'a gelince lebbeyki kestiler. Şimdi arz ediyorum bunları. Bunlar bizim dinimizin temelleri. Şimdi adam had tevaf yapıyor, hala lebbeyk çekiyor. Orada lebbeyk yok. Orada içinden tekbir getirsin, salavat getirsin, la ilahe illallah vahdehu la şerike le dersin, Subhanallah ve elhamdülillah dersin. Kimseyi rahatsız etmeden orada lebbeyk yok. Onu arz ediyorum seyircilerime. Evet, Peygamberimiz Mescid-i Haram'a girince lebbeyki kesti. Ee, tabii Mekke'deki e, Peygamberimizin akrabası olan akrabasını, akrabalarını merak eden çocuklar hemen Peygamberimiz etrafını sardılar. Cıvıl cıvıl çocuklarla e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem lebbeyk sesleri arasında Kabe'ye doğru ilerledi. Yanında koşuyorlardı çocuklar. Müşrik gelenleri de tepeden bakıyorlardı. Bazısı yakınlardaydı, oradan bakıyorlardı.
Kimisi Kabe civarından bakıyordu, gözetliyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Hacer-i Esved'in yanına gelirken sağ kolunu açtı. Buna arkasından sağ yapılacak tavaflarda yapılır bu. Sağ kolunun e, ihramını açtı, kolunun altından sol kolunu üzerine attı. Sağ kolunu açtı ve ondan sonra e, tavafın üç e, dönem e, turunda, üç turunda silkine silkine sahabede tembih etti. Yerleri sarsarak e, La ilahe illallahu vahde ve sadaka va'de ve nasara abde ve azze cünde ve hezemel ahsabe vahde diyerek sahabeyle beraber yerleri sarsara sarsara omuzlarını silke silke e, kafirler görsün diye, müşrikler görsün diye üç tavaf yaptılar. Baktılar ki vay dediler ya, biz bunlar sıska, cılız, hastalıklı biliyorduk. Adamlara bak, kedi gibi sıçrıyorlar. Çelik gibi adamlar. Peygamberimiz psikolojik harp yapıyor. Onların yüreklerine korku girdi. Müslümanlar güçlü, yiğit gözükün dedi Peygamber. Şimdi hacılar da arkasından sağ yapacakları tavafların ilk üç turunda sağ kollarını açarlar. Remil derler buna. Silkine silkine çalımlı yürürler. Peygamberimizin bu sünnetini taklit ederler. Ee, onlar tabii oradaki herkes Müslüman. Şeytana rağmen işte biz peygambere uyuyoruz deme anlamında bu sünneti yaparlar. Kolu açmaya ıstıba derler. Böyle silkine silkine yürümeye de remil derler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hacer-i Esved'de Bismillah Allahu Ekber diyerekten geldi. Deyin asasını Hacer-i Esved'e değdirdi, öptü. Şimdi Hacer-i Esved'e öpmek sünnettir. Ama başkalarına eziyet edilirse haram olur. Eziyet haram olduğu için. Karşıdan selam verilir, öpme yerine geçer. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem değneği değirdi, öptü değneği. Bu söylediğimiz la ilahe illallah vahde ve sadaka vade ve nasara abde ve azze cünde ve hezemel ahzabe vahde diyerekten sahabede bunu söylendiler. Ee, sonra şeye geldi, e, Rükn-i Yemani'ye geldi. Rükn-i Yemen güney tarafında köşe. Oraya gelince bir daha selam verdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada Allahümme inni es'elkel afve vel afiye fid dünya ve fil ahire. Allah'ım dünyada ahiretten, ahirette senden af ve afiyet diliyorum. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar diye bunları söyledi. Buyurdular ki yetmiş bin melek Rükn-i Yemani'den sonra bunu söyleyenin bu sözüne, duasına amin der. Halen öyledir.
Hacıya giden kardeşlerim, seyircilerim unutmasınlar. Allahümme inni es'elükel afve vel afiye fid dünya vel ahire. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. İşte burada öğrendik Peygamberimizin bu tavafında. Sonra da zaten veda haccında da bunu yaptılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedi tavafı böylece bitirdikten sonra e, makamı İbrahim'de müsaade olursa orada, değilse her yerde kılınabilir. E, iki rekat tavaf namazı kıldılar. Bu tavaf namazı da kerahat vakitte kılınmaz. E, kerahat olmayan vakitte kılınır. Sonra Safa'ya çıkıp Kabe'ye doğru döndüler. Tekbir, tehlil getirdiler ve sa'ya başladılar. Yedi defa işte gittiler, geldiler, gitti. Yedinci de Merve'de bitti. Kurbanlar kesildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başını usturayla kazıttı. Biliyorsunuz kazıtanlara Allahümme mağfirlil muhallikine üç defa dua ediyor. Kazıtanlara affet diye. Dördüncüde ancak rica minnet ediyorlar da Allahümme mağfirlil mukassirine kısaltanlara da dua ediyor. Bunu da size hatırlatıyorum. Siz nasıl bilirseniz öyle yaparsınız. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç duasını almak isteyen hacı arkadaşlarımız ihramdan çıkarken saçlarını memur değilse, bir mazereti yoksa, kazıtsa üç duasını alır. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ye'ceş'te silahlı yüz süvariyi, sayısı biten, ömresi bitenlerden yüz kişiyi oraya gönderdi. Onları getirdi. Onlar da umrelerini yaptılar. Bilal Habeşi Kabe-i Muazzama'nın tepesine çıktı. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bir öğlen ezanı okudu. Gözler yaşardı. Sahabe ağladı. Hasret kalmışlardı çünkü Kabe'ye. Evet, sonra e, öğlen ezanı e, okunduktan sonra namaz kıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abtah'a çekildi. Üç gün orada kaldı. Anlaşma öyleydi. Sonra üç gün sonra e, şimdi Hazreti Abbas Medine'deyken Peygamberimize bu Meymune'yi al. Karısının kız kardeşi Meymune. Bunu al ya Resulallah, hanım et, güzel kadındır, iyi kadındır filan diye söylemişti. O da peki demişti. Medine'de daha ömrüye hareket etmeden evvel Peygamberimiz ona teklifte bulunmuştu yolda. Ee, seni eş olarak seçmek üzere diye hıtbe derler buna. Devenin üstündeydi Meymune anamız. Ee, şöyle söyledi. Deve de üstündeki de Resulullah'ındır. Yani hemen peygamberin hanımı olma şerefine ermeyi nimet bildi ve tamam dedi. Peygamberimiz işte o üç gün dolunca onunla düğün yapmak istedi. İhramdan filan çıkmıştı. Elçi gönderdiği müşriklere dedi ki düğün yapacağım dedi. Meymune ile evleneceğim. <clears throat> Düğün yemek vere, yemeği vereceğim. Siz de gelin dedi. Kaynaşalım. Müşriklerle yumuşama istiyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir merhabalaşalım diye.
Hemen anladılar. Hayır dediler. Çünkü aralarından peygamber yaklaşacak olurlarsa peygamberin ve sahabenin güzelliklerini görünce Müslüman olacaklar diye korktular. Hayır dediler. Anlaşmanın maddesi var. Çıkacaksın. Sen söz vermiştin. Allah adına söz vermiştin. Peki peki dedi. Ben dedi hiç sözümü çiğnemedim. Ricada bulunmuştum eğer izin verirseniz diye. Düğün yapacağım. Siz de gelin filan. Hayır dediler. Çıkacaksın. Peygamber de sınırı aşmadan Mekke'den çıktı. Ee, ve e, Medine'ye doğru gelirken Serif mevkiinde e, gelince Meymune anamızla düğün yapıldı ve e, şimdi Tenim Mescidi var. Hazreti Ayşe Mescidi deniyor. Mekke'de iken ihrama, ömre yapmak için ihrama girilen büyük mescidin biraz daha e, dışarısında orada Serif mevkiinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, Meymune anamızla evlendiğini görüyoruz. E, biz orayı ziyaret ettik. E, ilginç bir durum. Meymune anamız seksen bir yaşında vefat ettiği zaman evlenip de gerdeğe girdiği yerde vefat etmiştir. Kabri de oradadır. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi Mekke'den çıkarken ilginç bir olay daha var aziz seyirciler. Hazreti Hamza biliyorsunuz Uhud'da şehit düşmüştü. Ailesi Mekke'deydi. Onun yetim bir kızı vardı. Umare diye adı. Efendimiz Mekke'den ayrılırken amca amca diye bağırdı toplulukta. Beni nereye koyup gidiyorsun diye. Tabii oradakileri de ağlattı. Hazreti Ali elini tuttu. Ya Resulallah dedi. Bu benim akrabam. Buna ben bakacağım, götüreceğim. Orada Cafer vardı. Ya Resulallah ben ona daha yakınım. Ben bakacağım. Zeyd bin Harise de dedi ki ya Resulallah ben onun kardeşiyim. Ben bakacağım. Kardeşimin kızı o. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir, hep güzel zaten. Şimdi dedi ki kızı dedi Cafer alacak. Çünkü Cafer'in hanımı dedi, kızın dedi annesinin kardeşidir. Teyzesidir Cafer'in hanımı. Evet. Buhari Müslim hadisi. İnnemel haletu üm. Teyze ana demektir. Teyze ana demektir. Anasına veriyorum dedi ve Cafer'e verdi. Şimdi Hazreti Cafer e, ve böyle söyledikten sonra Hazreti Ali'nin gönlünü de hoş etmek için Ali dedi ente minni ve ene mink. Ben sendenim ya Ali, sen de bendensin. Ondan sonra Cafer'e döndü, Zeyd'e döndü. Ente ahuna ve mevlana. Sen bizim kardeşimizsin, efendimizsin. Zeyd e, amca, Hazreti Hamza ile kardeş yapmıştı Peygamberimiz. Oradan ahuna diyor. Şimdi Cafer'e döndü. Hem çocuğu ona verdi. Eşbehte halki ve huluki. Cafer, senin yaratılışın ve ahlakın aynı benim gibi deyince Cafer sevincinden Peygamberimizin etrafında Oynadı mı diyeyim, dolaştı mı diyeyim. Evet, seke seke böyle sevindi. E, çocuklar gibi uçtu. Ee, bazı alimler buradan e, Allah'ı zikrederken kendinden geçmiş peygamber aşkından, Allah aşkından, işte Mevlana'nın dönmesi de aynı şeye bağlıdır. E, sevincinden böyle uçtu, döndü etrafımızda seke seke. Peygamberimiz de onu gülerek seyretti. Bırak böyle şey yapma demedi. Evet, böyle olaylar oldu. Ee, evet, teyze ana demektir. Teyzelere karşı ana gibi bakılacak. Teyzeler de e, kardeşlerin çocuklarını yavrusu gibi kollayacak. Bunu öğrendik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.